Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Rusya'dan Erdoğan'ın ziyareti öncesi kritik anlaşma açıklaması. Değerli izleyenler, İstanbul'da imzalanan tahıl anlaşması ile ilgili açıklama yapan Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, "Umarız aynı verimlilikte çalışmaya devam eder," diye konuştu. Peskov, "Anlaşma, tüm tarafların çıkarları göz önünde bulundurularak en zor konuların nasıl çözülebileceğinin güzel bir örneğidir. Elbette Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsen yaptığı büyük katkıyı da belirtmek gerekir. Bu anlaşma nasıl müzakere edilebileceğine yönelik bir örnektir," dedi Kremlin sözcüsü. Dimitri Peskov, 22 Temmuz'da İstanbul'da imzalanan tahıl sevkiyatı anlaşmasının tek seferlik bir süreç olmadığını belirterek, Ukrayna limanlarında biriken tahılın ihracatını desteklemek için kurulan bu mekanizma, tek seferlik bir süreci kapsamıyor. Umarız aynı verimlilikte çalışmaya devam eder, dedi.